Tekrardan merhabalar sevgili Dinosoft kullanıcıları. Şimdi tartılabilir olan ürünlere sisteme tanımlama ve bunlara barkod vermeyi yapacağız. Örneğin domates kilogram. Kategorisini manav seçtim. Kategori tanımlarında K D V'sini sekiz ve birimini kilogram seçtiğim için sistem otomatikmen kendisi getirdi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz en önemli konulardan birisi barkod olayı. Şimdi biz domatesi tartılı olarak sattığımız için terazi tartım kodunu seçiyorum barkod alanından ve sistem kendi otomatikmen bir barkod veriyor. Bir numaradan başlattı. Örneğin domatesin alış fiyatı bir lira, satış fiyatı bir virgül yirmi beş lira. Devam edelim aynı şekilde. Diyelim salatalık. Aynı şekilde manav sekiz kilogram terazi tartım kodunda ikiden devam ediyoruz. Alış fiyatlarını yine girelim. Biraz da kuru yemiş devam edelim. Bunun kategorisini kuru yemiş olarak seçiyorum. Aynı şekilde terazi tartım koduyla devam ediyorum. Bu şekilde tüm tartılı ürünlerimizi ekliyoruz.